Baksana, Thapki orada. Dün güvendeydik. Ama bu sefer bu yüzüğü çalmayacağız. Tam tersine. Yüzüğü hak edeceğiz canım. Anladın mı?
Ha, evet tatlım. Bunun için Bihaan ve Thapki'yi aniden birlikte yakalayacağız.
Ne yapacağını hatırlıyor musun?
Evet.
Bugün annemi gerçekten çok özledim. İştah açıcı bir şeyler yesem iyi olurdu. Annem bana her zaman lezzetli panipuriler pişirirdi.
Çutki, inan bana annenin o tarifini bilsem yapardım. Sana harika panipuriler pişirirdim ama bırak yemek pişirmeyi canım. Mutfakta doğru dürüst bıçak bile tutmam.
Çaresiz kaldım.
Yenge, eğer canın panipuri çektiyse yenge, istersen sana pişirebilirim. Bende iyi bir panipuri tarifi var.
Sahi mi Thapki? Nasıl yapılacağını biliyor musun? Benim için yapar mısın?
Evet, tabii ki yaparım.
Çutki, sadece sana yaparsa pek iyi görünmez.
Hı?
Hey Thapki, hazır yapmışken tatlım, en iyisi herkes için yap. Herkesin hoşuna gider.
Tamam.
Gördün mü Çutki?
Hayır Batki. O zaman Thapki çok uğraşmak zorunda kalacak. Olsun, gerek yok. Panipuri yemek istemiyorum ben.
Ama neden böyle düşünüyorsun yenge? Bunu hepiniz için yapmaktan gerçekten mutluluk duyarım. Ayrıca sadece tek şey pişireceğim, panipuri yapacağım. O kadar uğraştırmaz, tamam mı?
Sahi mi Thapki? Gerçekten çok naziksin. <laughs> Tamam.
<laughs> Evet Thapki, harika bir kızsın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gidelim.
İkiniz de bir işe yaramazsınız. Thapki'yi sürekli meşgul ediyorsunuz. Hiç utanmıyor musunuz? Ondan neden panipuri istediniz?
Hayır yenge, öyle değil. O sadece işin bir bahanesi. Asıl amacımız Bihaan'la Thapki'nin birbirlerine yakın olmalarını sağlamak.
Bihaan panipuriyi gerçekten çok sever.
Sen de çok iyi bilirsin yenge. Bir erkeğin kalbine giden yol onun midesinden geçer, değil mi?
Evet yenge, göreceksin. Thapki Bihaan için panipuri yapacak. Eğlenceyi seyret şimdi.
Ya, yenge, artık kimse Thapki ve Bihaan'ın birbirlerine yakın olmalarını engelleyemez. <laughs>
Batki, her yere baktım ama ikisini de bulamadım. Üst kata iyi baktın mı?
Evet Çutki, benim de bakmadığım yer kalmadı. Her yeri kontrol ettim. Hiçbir yerde yoklar.
Batki, bana sorarsan canım, Bihaan Thapki'nin panipurisini o kadar çok sevdi ki canım. Bunu karşılığında Thapki'yi alıp onu güzel bir yere götürdü. Adı neydi? Uzun yol.
Ha, uzun yol.
Evet doğru.
Çutki, sanırım şimdi o uzun yolda ikisi romantik bir şekilde sohbet ediyor.
Hı. Evet.
Tıpkı Ashwin'le benim gibi.
Doğru.
Ay yenge, sana iyi bir haberim var benim.
Ama önce benim size vereceğim kötü haberi öğrenin hanımlar. Ne dersiniz?
Ne kötü haber mi?
Thapki Bihaan'la birlikte olmalıydı. Öyleyse Dhruv'un ofisinde ne işi var hanımlar? Az önce orayı aradım. Tuhaf ama Thapki'nin ofiste olduğunu öğrendim. Thapki ve Bihaan'ın birbirine yakın olmalarını sağlayamıyorsanız en azından Dhruv ve Thapki'yi birbirlerinden uzak tutun. Size minnettar olurum.
İyi bir iş yaptığında kötü bir şey olması buna denir.